19 Şubat 1819 Köstendilli Süleyman Şeyhî'nin vefatı. Mutasavvıf müellif. Köstendillidir. Tasavvufi derinliği kadar biyografi bilgisi ve bu konuda yazdığı eserlerle ayrı bir ünü ve yeri vardır. Özellikle Bahru'l Velâye adlı eserinde menakıbını yazdığı 1000 kadar sufiden son 20 kadar Köstendil ve çevresinde yaşamış olanlardır. Süleyman Şeyhî Efendi 1163-1750 yılında Köstendil'de doğdu. Mollazadeler olarak bilinen bir aileye mensuptur. Şiirlerinde Şeyhi mahlasını kullanmıştır. 2 yaşlarında babasını kaybettiği için ağabeyi Çelebi İbrahim'in himayesinde büyüdü, İlk ve orta tahsilini memleketinde tamamladı. Çeşitli ilimlerden ikmali nüsah eyledi. O günün şartlarında İstanbul'a gitmeden Bulgaristan'ın Köstendil ve Sofya şehirlerinde ilmi bir derinlik kazanma imkanı vardı. Nitekim kendisi Müderris Şeyh Mustafa Efendi'den tahsil gördüğünü, onunla boş vakitlerinde İbn Arabi'nin fütühatını mütalaa ettiklerini belirtmektedir. Süleyman Şeyh'inin tarikat ilişkisi ağabeyi Çelebi İbrahim'in tarikata girmesiyle başlar. Çelebi İbrahim'in Nakşibendi Şeyhi Şamizade Mustafa Efendi'ye intisap ettikten sonra Süleyman Efendi de ona intisap etti. 1779 yılında 30 yaşında Şeyhi kendisine tarikat hilafeti verdi. Aynı yılın baharında Şamizade vefat etti. Nakşibendiye'nin Müceddidiye kolundan olduğu anlaşılan Şeyhi Süleyman Efendi, gerek kalemi gerek kelamıyla Bulgaristan yöresindeki Müslüman Türklere büyük hizmet etmiştir. Yetiştirdiği pek çok halifesini de bu yörelerde istihdam etmiştir.
Şeyhî hayatının tamamına yakınını Köstendil'de geçirmiştir. Ancak eserlerinde onun Üsküp, Yanya, İştip, Edirne, Ohri, Selanik, Nevrokop, Samakov, Sofya ve Yenice gibi şehirlere ya seyahat ettiği veya halifeleri vasıtasıyla ulaştığı anlaşılmaktadır. Süleyman Şeyhî 1819 yılında Köstendil'de vefat etti. Kabri Bursalı Tahir Bey'in ifadesine göre Bulgaristan'ın kuruluşundan sonra başka binaya tahvil edilmiştir. Süleyman Şeyhî Efendi tasavvufun hem ameli hem de fikri cihetiyle ilgilenmiştir. Dolayısıyla çevresinde geniş bir mürit kitlesi oluşmuş, pek çok eser vermiştir. Onun eserleri tasavvufi adaba, tasavvufi tefekküre, terceme-i hal, tabakatla şiir ve edebiyata dairdir. Süleyman Şeyhî Efendi Bulgaristan'dan yetişen mutasavvıf müellifler arasında en velüt olanlarından ikincisidir. Ancak 19. yüzyıl gibi karışık bir dönemde yaşamış olması ve Köstendil'in İstanbul'dan uzaklığı sebebiyle yeteri kadar tanınmamıştır. Müellif mutasavvıfımız eserlerinin tamamına yakınını Türkçe yazmıştır. Osmanlı müellifleri arasında eserlerinin tamamını Türkçe yazanların sayısı pek azdır.